Hilmi Hoca'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda trigonometri konusuna devam ediyoruz. Birinci bölümünü çekmiştik. Bugün ikinci kısmıyla karşınızdayız arkadaşlar. Trigonometri devam ediyor. Yönlü açılar ve trigonometrik fonksiyonlar diye devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir önceki videoda sinüs, kosinüs, tanjant ve kotanjantın birim çember üzerinde ne anlama geldiğini anlatmıştık. Birim çembere değdiği noktanın, açının birim çembere değdiği noktanın buradaki P noktası, apsisi kosinüsü, ordinatı sinüsü veriyordu. X eşittir 1 doğrusunu çizmiştik hatırlarsanız. X eşittir 1 doğrusunu kestiği noktanın ordinatı tanjantı veriyordu. Y eşittir 1 doğrusunu kestiği noktanın apsisi de kotanjantı veriyordu. Peki sekantla kosekant fonksiyonlarımız neymiş arkadaşlar? Açının birim çemberi değdiği noktadan çizilen teğetin, ki burası diktir biliyorsunuz, X ekseni kestiği nokta sekant alfadır. Y ekseni kestiği noktada kosekant alfadır değerli arkadaşlar. Peki bunlar nedir? Bu sekant kosinüsün tersidir. Kosekant da sinüsün tersidir. Hangisi hangisinin tersi çok karıştırıyoruz hocam diyenlere şöyle diyelim. Baş harfleri ters olacak. Yani kosinüsün tersi S ile başlayan sekant, sinüsün tersi de C ile başlayan kosekant olmuş olacak. Şimdi arkadaşlar bazı özdeşlikler var. Çok önemli. Bunları çok kullanıyoruz. Trigonometri sonuna kadar en son video dahil kullanacağımız özdeşlikler. Birinci özdeşliğimiz sin kare alfa ile kos kare alfanın toplamı 1'dir arkadaşlar. Bunlar birim çember üzerinden geliyor. Birim çember üzerinde apsisli kosinüs yarıçap bir birim olduğu için bunlar Pisagor'dan sin kare ile kos karenin toplamı 1 olduğunu adınız gibi bileceksiniz trigonometri. Hiçbir şey bilmiyorsanız bunu kesinlikle bileceksiniz arkadaşlar. Bakınız sin kare öbür tarafa atarsak 1 eksi sin kare kos kare eşittir. 1 eksi kos kare de sin kare eşittir. Bazı sorularda 1 eksi sin kare gördüğümüz zaman kos kare yazacağız. Ya da kos kare gördüğümüz zaman 1 eksi sin kare yazarak soruya devam etmek durumunda kalacağız. Tanjant neye eşitmiş arkadaşlar? Tanjant sinüs bölü kosinüse. Bu dik üçgenden de çıkıyor. Birim çemberden benzerlik yaparak da çıkıyor. Kotanjant kosinüs bölü sinüse. Bunu da kullanacağız sorularda. Dolayısıyla sin bölü kosla kos bölü sinin çarpımı 1 olduğu için de arkadaşlar tanjantla kotanjantın çarpımının 1 olduğunu, dolayısıyla bazen tanjant alfa yerine 1 bölü kot alfa yazmamız gerektiğini, kot alfa yerine de 1 bölü tan alfa yazmamız gerektiğini de burada hatırlatmış olalım. Ya da 1 bölü kot gördüğümüzde tan olduğunu bilmemiz gerekecek. Bu tip böyle özdeşlik sadeleştirme sorularında karşımıza çıkacak. Soruda hem tanjant kotanjant hem de sinüs kosinüs görürseniz kotanjant yerine cos x bölü sin x yazarak işleme başlayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü birbirleri arasındaki bağıntıyı yazarak başlamış oluyoruz.
Buradan sonra ne yapacağız? Payda eşitleme operasyonu yapıyoruz. Buraya 1 artı cos x, buraya sin x ile genişletelim arkadaşlar. Dolayısıyla burada cos x ile 1 artı cos x'i çarptığımızda ne yapar? Cos x artı cos kare x yapar. Artı sin x ile sin x'i çarptığımızda sin kare x yapar. Bunları aynı payda da yazacağız. Alt tarafı da benden size tavsiye çarpmadan yazın. Zaten sadeleştireceğiz birazdan. Çarpmadan yazdık. Burada ne yapmamız gerekiyor? Yukarıda bir şey görmemiz gerekiyor. Neyi görmemiz gerekiyor arkadaşlar? Cos kare ile sin karenin toplamının 1 olduğunu görüp yukarısının 1 artı cos x olduğunu, bir de ne görelim? Aşağıda da 1 artı cos x varmış. 1 artı cos x'ler sadeleşir. Cevap 1 bölü sin x'tir. 1 bölü sin x de biliyorsunuz ki kosekant x'tir. Şıklarda her iki türlü de karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz ÖSYM sorusu. Öncelikle burada iki kare farkı yapmakta fayda var arkadaşlar. İki kare farkı diyorum, özür dilerim. İçler dışlar çarpımı yapalım. İçler dışlar çarpınca iki kare farkı çıkacağı için önden söylemiş oldum. Sekant eksi 1 ile sekant artı 1'in çarpımı sekant kare x eksi 1'dir. A eksi b çarpı a artı b a kare eksi b kare olduğu için eşittir 2 kere 3'ten 6. Şimdi hemen arkadaşlar bir öbür tarafa atmayalım isterseniz. Ya da atsak da olur ama şöyle yapabiliriz. Sekant kare yerine 1 bölü kos kare yazalım. 1 bölü kos kare yazdık. Daha sonra burada payda eşitleyelim. Yani bunu kos kare ile bunu da 1 ile genişlettiğimizde 1 eksi kos kare yukarıda, kos kare aşağıda eşittir 6. Peki 1 eksi kos kare neye eşittir? Alışın artık bunlara. Sin kare eşittir. Sin kare bölü kos kare 6 diyor. Sin kare bölü kos kare neye eşittir arkadaşlar? Sin bölü kosun karesi. Yani tanjantın karesine eşittir. Peki tanjant kare x 6 ise tanjant x ya kök 6'dır ya da eksi kök 6'dır. Peki ikisi de şıklarda yok da olsa mesela hangisini işaretleyeceğiz? Bölgeye bakacağız. Bölge birinci bölge. Birinci bölgede de tanjant pozitif olduğu için cevabımız kök 6 olmuş olacak değerli arkadaşlar. İndirgeme kurallarına gelelim. Birinci bölgedeki açıların yani dar açıların 30, 45, 60 bunların sinüsleri, kosinüsleri, tanjantları, kotanjantlarını bulabiliyoruz. Nasıl bulabiliyoruz? Dik üçgen çizerek bulabiliyoruz. Dik üçgen çizdiğimizde de bunların değerleri karşı bölü hipotenüs, komşu bölü hipotenüslerden çıkıyor. Hangi üçgenleri kullanıyoruz bunları bulmak için arkadaşlar? 30, 60, 90 üçgeni mesela. 30, 60, 90 üçgeni. 30'un karşısı 1 birim, 60'ın karşısı kök 3, 90'ın karşısı 2 birim. Mesela sinüs 30 karşı bölü hipotenüsten 1 bölü 2, kosinüs 30 komşu bölü hipotenüsten kök 3 bölü 2 gibi üçgen çizerek yapabiliyorsunuz. 45 için de arkadaşlar 45, 45, 90 üçgenimiz var. İkizkenar dik üçgen. Orada da dik kenarları 1 verdiğimiz zaman hipotenüs kök 2 olmuş olur. Buradan da 45'in sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant değerlerini bulabiliyoruz. Peki açılar ikinci bölge, üçüncü bölge, dördüncü bölgede olursa açılar büyük olursa ne yapıyoruz? Bunları birinci bölgeye indirgiyoruz. Ondan sonra değerlerini buluyoruz arkadaşlar. Burada biraz örnek üzerinde göstereceğiz. Açıları arkadaşlar 90, 270 ya da 180, 360 cinsinden yazacağız. Eğer 90 ya da 270 cinsinden yazarsak, burada aşağıda maddelerle devam edelim. Açının bulunduğu bölgedeki fonksiyon işareti belli. Önce işareti belirleyeceğiz arkadaşlar. Sorulan ifade hangi bölgede, ona göre işareti belirleyeceğiz. Daha sonra eğer biz pi cinsinden yazmışsak, pi artı alfa ya da pi eksi alfa olarak yazmışsak fonksiyon isim değiştirmez. Yani sinüsse sinüs, kosinüsse kosinüs olur. Ama 90 ya da 270 cinsinden yazmışsak isim değiştirir. Sinse kos, tansa kot, sekantsa kosekant olur. Hocam nelerden bahsediyorsunuz Allah aşkına diyenlere de örnekler hepsini anlatacağız arkadaşlar. Merak etmeyin demeden önce şu bilgiyi de verelim. Ondan sonra örneklere geçelim. Arkadaşlar parantez içerisinde eksi olduğu zaman sinüs eksi alfa, tanjant eksi alfa, kosinüs eksi alfa, kotanjant eksi alfa. Bu eksiler ne oluyor arkadaşlar? Bakınız kosinüste bu eksi kayboluyor. Diğerlerinin eksi başa geliyor. Biz bunu şöyle diyoruz arkadaşlar. Parantez içerisinde eksi gördüğümüz zaman kosinüs yutar, diğerleri kusar diyoruz, affedersiniz ama işimize yarıyor. Kosinüs yutar, diğerleri kusar diyoruz eksiği değerli arkadaşlar. Mesela kosinüs eksi 20, kosinüs 20'dir. Fakat sinüs eksi 10, eksi sinüs 10'dur. Kosinüs yuttu. Sinüs de ne yaptı biliyorsunuz. Şimdi bu indirgeme formüllerini kullanmak açısından burada 4 tane örneğimiz var. Sinüs 120'den başlayalım. 120'yi ben 90 cinsinden de yazabilirim. 180 cinsinden de yazabilirim. 90 cinsinden yazalım. 120'yi 90 artı 30 diye yazıyorum arkadaşlar. 90 cinsinden yazdığımızda fonksiyon isim değiştiriyor. 90'da olduğu için sinüste kosinüs 30 diyoruz buna. Yani 90 ortadan kaldırmış oluyoruz. Arada eksi de olsa aynı şekilde kosinüs 30 derdik. En son işarete bakıyoruz. Bu ikinci bölgede bir açı. İkinci bölgede sinüsün işaretine bakıyoruz. Bakın kosinüsün değil, sorulan işaretine bakıyoruz. İkinci bölgede sinüs pozitif olduğu için ikinci bölgedeki açıların ordinatları, yerleri pozitif çünkü. Artı kos 30 olmuş oluyor. Peki artı kos 30 kaç nedir değeri? Kök 3 bölü 2'dir. Nereden biliyoruz kos 30'un kök 3 bölü 2 olduğunu? 30 derecenin karşısı 1 birim, komşusu kök 3, hipotenüs 2. Burası 60 biliyorsunuz arkadaşlar. Buradan 30 derecenin komşu bölü hipotenüsü kök 3 bölü 2 yapmış olur. Tanjant 210'a gelelim. Bu sinüs 120 idi. 210'u bu sefer 180 cinsinden yazalım. 180 cinsinden de yazabiliriz. 270 cinsinden de yazabiliriz. 180 cinsinden yazalım. 180 artı 30 demektir arkadaşlar tanjant 210. 180 olunca isim değiştirmiyordu. Tanjant 30 olarak çıkıyor dışarıya. Bölgeye bakalım. Üçüncü bölgede tanjant pozitiftir arkadaşlar. Dolayısıyla artı tan 30'dur. Artı tan 30'da karşı bölü komşudan 1 bölü kök 3 yapmış olur. İşaretlerle ilgili arkadaşlar aklınızda kolay kalsın diye ya da hızlı yapmanız için şöyle bir teknik vereceğim size. Bu şöyle koordinat düzlemi düşünün. Buraya bütün sınıf kara tahtada, kara tahtada coştu. Bunlar ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Birinci bölgede arkadaşlar hepsi pozitiftir. Sinüste, kosinüste, tanjantta, kotanjantta pozitif olanları ifade ediyoruz. İkinci bölgede sadece sinüs pozitiftir, diğerleri negatiftir. Üçüncü bölgede kotanjantla tanjant pozitiftir, diğerleri negatiftir. Dördüncü bölgede kosinüs pozitiftir, diğerleri negatiftir. İkinci bölgede sınıflardan sin aklınıza gelecek. Kara tahtadan kotanjant, tanjant aklınıza gelecek. Coştu'dan da kosinüs aklınıza gelecek. Bunlar O bölgedeki pozitif olan fonksiyonları ifade etmiş oluyor. Gelelim cos 240'a. Bunu arkadaşlar biz 180 cinsinden yazabiliriz ama 180'i kullandık. Bunu 270 cinsinden yazalım. 270 eksi 30 olarak yazarız 240'ı. 270 olunca isim değiştiriyor. Sinüs 30 oluyor. Bölge 3. bölge. 3. bölgede kosinüsün işaretine bakıyoruz. Eksi kara tahta kotanjant tanjant artıydı. Eksi sin 30 oluyor. Oradan da cevap eksi karşı bölü hipotenüsten eksi 1 bölü 2 olmuş oluyor. Gelelim kot 315'e. Arkadaşlar kotan 315 270 artı 45 yapabiliriz ama 360'tan da gidebiliriz. Bak 360'da özel durum var. 360 eksi 45 yaptığımızda 360'ın esas ölçüsü 0 derece olduğu için yukarıdaki ikiler gibi yapmıyorum. Bak isim değişir değiştirmez mantığı yapmıyorum. 360 ortadan kaldırıyorum. Bu bize kot eksi 45'miş gibi oluyor. İndirgeme soruları gibi değil de sonradan yazdığımız not vardı ya, yutar kusar meselesi. Kotanjant kusuyordu. Eksiyi dışarı kustu. Eksi kot 45 oldu. Kot 45'te 1'dir. Cevap eksi 1'dir. Kot 45 neden 1'dir? 45 45 90 üçgeninden komşu bölü hipotenüsten 1 bölü 1'den 1 olmuş olur değerli arkadaşlar. Bir de bu soru tiplerinin alfalı kısmı var. Mesela pi bölü 2 artı alfa. Hemen bunları da yapalım arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz şimdi. Pi bölü 2 olduğu zaman isim değiştiriyor. Sin alfa diyoruz. Bölgeye bakıyorum. 90'a bir açı eklenmiş. Bu tip sorularda alfa hep dar açı gibi kabul edeceksiniz arkadaşlar. 90'a bir açı eklenince bakın birim çemberden düşünün. İkinci bölgeye düşer. İkinci bölgede kosinüs eksidir çünkü sadece sinüs artıdır sınıflarından. Eksi sin alfa olmuş oluyor. Yani sorulan işaretine bakıyoruz. Buraya gelelim. 360 olunca 2 pi 360 demek biliyorsunuz. Pi bölü 2 90 demek. Pi yerine 180 yazdığımızda 2 pi yok ediyorduk. Burası tanjant eksi alfa oluyordu. Burada yutma kusma meselesinden eksi dışarı çıktı. Eksi tan alfa olmuş oldu. Aşağıda diğer arkadaşlar eksiyi dışarı atıyoruz yine. Eksi sin alfa oluyor. Gelelim buraya. 270 olduğu için 3 pi bölü 2 270 demektir. Pi yerine 180 yazdığınızda birinci videomuzda söylemiştik. 270'te isim değişiyor. Bölge ne oluyor? 270'e bir açı eklenince dördüncü bölgeye geçmiş oluyor. Dördüncü bölgede kotanjant eksi olmuş oluyor. Sadece kosinüs artıdır. Coştu kelimesini hatırlayın. Burada da zaten eksilerde, sinlerde, tanlarda birbirini götürüp cevap 1 olmuş olur. Kosinüs teoremini veriyoruz. Arkadaşlar üçgende kosinüs teoremi diye bir bağıntımız var. Nedir bu? Ne zaman kullanıyoruz ya da? 3 tane kenar ve bir açının kosinüsü. Bu dörtlüden herhangi üçünü biliyorsak diğer dördüncüyü bulabiliyoruz. Bakın A açısına göre kosinüs teoremi yapacak olsak kosinüs A'ya göre yapıyorum şu anda. Bakın karşı kare eşittir sağ kare artı sol kare eksi 2 sağ sol çarpı kos açı. Aklınızda böyle kalsın. Karşı kare eşittir sağ kare artı sol kare eksi 2 sağ sol çarpı kos açı. B'ye göre bakacak olsak karşı kare eşittir sağ kare artı sol kare eksi 2 sağ sol çarpı kos açı. C kareye göre bakacak olsak sağ kare artı sol kare eksi 2 sağ sol çarpı kos açı şeklinde yapıyoruz. Bakınız burada iki tane kenar verilmiş. Bir açımızın da kosinüsü verilmiş. Şuradaki uzaklığı soruyor. İki tekne arasındaki uzaklığı soruyor. Yani 4 şeyden 3 kenar ve bir açının kosinüsünden 3'ü verilmişse kosinüs teoremi kullanabiliyoruz. Nedir kosinüs teoremimiz alfa açısına göre? Karşı kare eşittir sağ kare artı sol kare eksi 2 sağ sol çarpı kos alfa, o da eksi 11 bölü 24 olmuş olur. Yani x kare eşittir 100 burası. Eksi eksi artı yaptı. Artı diyelim. Arkadaşlar 6 kere 8 48 ile 24'ü sadeleştirirsek 2. 2 kere 2 4. 11 ile toplarsak 44. Çarparsak pardon. X kare bu durumda 144. Buradan da x'i 12 bulmuş oluruz değerli arkadaşlar. Buraya bakalım şimdi. X değerini soruyor. Dolayısıyla şu açının, yani şunu alfa diyelim. Ben kosinüsü bilirsem x'i bulabiliyorum kosinüs teoreminden. Peki o kosinüsü nasıl bulacağım? Çok basit arkadaşlar. Burası da ters açıdan alfa ve burası dik üçgen olduğu için kos alfa burada komşu bölü hipotenüsten 4 bölü 6'dan 2 bölü 3 olmuş olur. O zaman yapalım şimdi kosinüs teoremimizi. Karşı kare eşittir sağ kare artı sol kare eksi 2 çarpı sağ çarpı sol çarpı kos alfa diyoruz. 64 81 daha 145 yapıyor. Şunu şunu da sadeleştirdiğimizde değerli arkadaşlar ne oluyor burası? 3 kere 8 24. 24 çarpı 4 96. X kare eşittir 49 çıktı. Dolayısıyla x de buradan 7 olmuş oldu değerli YKS öğrencilerim. Bu soruya da bakalım. Arkadaşlar burada bize ikizkenar üçgen demiş. Dolayısıyla AB kenarı 8 olduğuna göre EC kenarı 3 olduğunu biz kendimiz burada bulabiliriz. Buradan arkadaşlar x'i bulmamız için şu açının kosinüsünü bulmamız lazım. Bu açının kosinüsünü bulmak için şu açının kosinüsünü bulunca olay bitiyor arkadaşlar. Buraya alfa, buraya beta diyelim. Kos alfayı nasıl bulacağız? Kos alfayı şu üçgenden bakın. Bura 8, bura 8, bura 10, bura alfa. Kosinüs teoremi kullanarak yapabiliriz. Karşı kare eşittir sağ kare sol kare ama gerek yok. İkizkenar üçgenlerde şuradan aşağı dik çekiyoruz. Şurası zaten 5 birim olmuş oluyor. Kos alfa da komşu bölü hipotenüsten 5 bölü 8 oluyor. Peki kos beta nedir arkadaşlar? Benden size tavsiye, birbirini 180 dereceye tamamlayan açıların kosinüsleri birbirinin eksilisidir. Çünkü ikinci bölgede kosinüs eksidir arkadaşlar. Biraz önceki indirgeme formüllerinden düşünün. Oradan geliyor bu. Birbirini 180'e tamamlayan açıların kosinüsleri birbirinin eksilisidir. Dolayısıyla kos beta eksi 5 bölü 8'dir. Nasıl eksi çıkıyor hocam? Geniş açı bakın. Geniş açı ikinci bölgede demektir. Kosinüs eksi demektir. Şimdi şu üçgende kosinüs teoremimizi kullanalım. Karşı kare eşittir sağ kare artı sol kare eksi 2 sağ sol çarpı kos açı, yani eksi 5 bölü 8. Dolayısıyla x kare eşittir 25. Şu eksiler birbirini götürüyor. 2 kere 4 8'de gidiyor. Artı 15 olmuş oluyor 3 kere 5'ten. X kare 40 çıkmış oluyor. X de arkadaşlar karekök 40, yani 4 kere 10'dan 2 kök 10 çıkmış oluyor değerli öğrenciler. Sinüs teoremine de bakalım. Sinüs teoremi arkadaşlar bakınız ABC üçgeninin çevrel çemberi diyoruz bunu arkadaşlar. Köşelerinden geçen çemberi bir çevrel çember diyoruz. Büyük R'ye de Çevrel çemberin yarıçapı diyoruz. Formülümüz şu. A bölü sin A eşittir B bölü sin B eşittir C bölü sin C. Yani A bölü sin A, B bölü sin B, C bölü sin C eşit. Bu da çevrel çemberin çapına eşittir değerli arkadaşlar. Bunu hepsini bir aynı anda kullanmak zorunda değilsiniz. İkili ikili de kullanacaksınız. Genelde öyle kullanacaksınız. Bunu da daha çok sorularda iki tane açı verilmişse kullanmak daha mantıklı. Hani bir tane açı verince daha çok kosinüs teoremi aklınıza gelsin. İki tane açı verince sinüs teoremi aklınıza gelsin. Bakın burada iki tane açı verilmiş. Hemen sinüs teoremi aklımıza gelecek. 460 bölü sin 113 eşittir x bölü sin 26. Formülümüz bu. Peki sin 26 belli mi? Belli. Sin 26 biliyoruz. Tamam. X bölü 0,44 diyelim sin 26'ya. Sin 113'ü nasıl bulacağız? Bana sin 67'yi vermiş. İşte bakın sin 113 bunu 180'e tamamlayan açı 67'dir. 113 şurası pardon. Biraz önce ne demiştim? Birbirini 180'e tamamlayan açıların kosinüsleri birbirine eksilisidir demiştim. Sinüsleri direkt birbirine eşittir. İkinci bölgede sinüs pozitif olduğu için. Şöyle özetleyelim. Birbirini 90 dereceye tamamlayan açıların sinleri, koslarını, tanları, kotlarına eşittir. Sin 40, kos 50 eşit olduğu gibi. Ama birbirini 180 dereceye tamamlayan açıların sinleri birbirine eşit, diğerleri birbirinin eksilisine eşittir. Sin 100, sin 80'e eşittir. Kos 110 eksi kos 70'e, tan 130 eksi tan 50'ye eşit olduğu gibi. O zaman sin 113 direkt sin 67 eşittir diyebiliriz. O zaman buraya da 460 bölü 0,92 yazabiliriz değerli arkadaşlar. Bunu şöyle de düşünebilirsiniz. 113'ü 180 eksi 67 diye yazarsınız. Sinüste isim 180'de isim değişmiyordu. Sinüs 67 oluyordu. İkinci bölgede sinüs artı olduğu için artı sin 67 oluyordu. Bu mantıkla da düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim işlemlerimize. Burada alt tarafı iki ifadeyi de 100 ile genişletirsek paydalarını şu sıfırlar 60 oluruz arkadaşlar. O zaman şimdi sadeleştirelim. Nereye sadeleştirebiliriz? 46 ile sadeleştiririz bakın. 46'ya böl 2, 46'ya böl 10. O zaman içler dışlar çarpmadan önce şunları 2 ile 5 yapalım. 5 çarpı 44 ne yapar? 220 olmuş olur x değerli arkadaşlar. Bir de sinüsün alan formülü var. Nedir o alan formülü? Herhangi bir açının sağındaki ve solundaki kenarlar belliyse şu şekilde düşünün yani. Bu açının sağ ve solu belliyse arkadaşlar 1 bölü 2 çarpı bu çarpı bu çarpı sinüs aradaki açı. Formül bu. 1 bölü 2 çarpı B çarpı C çarpı sin alfa. Ya da şuna göre yapacak olsak 1 bölü 2 çarpı A çarpı C çarpı sin B. Buraya göre yapacak olsak 1 bölü 2 çarpı A çarpı B çarpı sin C. Yani açının sağındaki solundaki kenarları çarpıp sinüs ile çarpıyoruz. Bir de 1 bölü 2 ile çarpıyoruz. Bakınız burada alanı soruyor bize. Hemen 1 bölü 2 çarpı 6 çarpı 8 çarpı sin alfa diyeceğiz. Peki sin alfa ne? Kos alfayı vermiş. Kos alfanın 1 bölü 2 olduğu açının 60 derece olduğunu bilemiyorsak, hatırlamıyorsak bir önceki videomuzda dik üçgen metodundan bahsetmiştik. Açıya alfa diyoruz. Kosinüs komşu bölü hipotenüs demekti. Komşuya 1, hipotenüs 2 dersiniz.
Pisagor'dan karşı tarafı kök 3 bulursunuz. Zaten 30, 60, 90 üçgen oldu, buradan da görebilirsiniz arkadaşlar. Sin alfada karşı bölü hipotenüsten nedir? Kök 3 bölü 2'dir. Buradan da arkadaşlar şununla şunu sadeleştir 3. Bununla bunu sadeleştir 4. Cevap da 12 kök 3 olmuş olur. ABC üçgenimizin alanı. Tekrar soruları çözüyoruz arkadaşlar. Biraz konuyu oturtmak açısından. Burada içler dışlar çarpımı yapalım. 10 sin x artı 5 cos x eşittir 9 sin x eksi 3 cos x diyelim. Sinleri bir tarafa, cosları bir tarafa atarsak 9 sin x sol tarafa geçerse sin x olur. Ondan çıktı. 5 cos x sağ tarafa geçerse eksi 8 cos x olmuş olur. Tanjant demek sinüs bölü kosinüs demek olduğu için kosinüsü buraya çaprazlama atarsak, yani her tarafı cos x'e bölmek gibi düşünün. Sin bölü cos tan olduğu için de tan x eşittir eksi 8 çıkmış olur değerli arkadaşlar. Bu soru tipleri de meşhurdur. Burada arkadaşlar bakın bildiğimiz açılar yok. Yani 30, 45, 60 ya da onların katları olan 120, 135, 150 gibi 210, 225, 240 gibi açılar yok. Bunları şöyle yapacağız. Birbirini tamamlama olayı var mı diye bakacağız. Bakın 54 ile 36 birbirini 90'a tamamlıyor. O zaman ben sin kare 36 yerine sin kare 36 yerine cos kare 54 yazabilirim. 36'yı 90'a tamamlayan açı 54 olduğu için. Peki 340'ı ne yapacağım? Arkadaşlar cos 340'ı şurada bulalım. Cos 340 kosinüs 360 eksi 20 demektir. 360'ı atıyorduk. Kosinüs eksi 20 demek oluyordu. Kosinüs de yutuyordu. Cos 20'ye eşit. Yani burası cos kare 20 olmuş oluyor. Peki cos 110 nasıl yapalım arkadaşlar? Bunu da 90'dan yaparsak bakın 90 artı 20 gelecek. 90'da isim değişiyordu. Sinüs 20 oluyordu. İkinci bölgede kosinüs eksi olsun, eksi sin 20 oluyordu. Fakat kareden dolayı burası da artı sin kare 20 olmuş olur. Açıları birbirine benzettik. Bakın sin kare 54 ile cos kare 54'ün toplamı 1. Sin kare alfa artı cos kare alfa 1 olduğu için. Cos kare 20 ile sin kare 20'nin toplamı aynı sebepten 1. Dolayısıyla bunların toplamı 2 çıkmış oluyor değerli arkadaşlar. Sevgili YKS öğrencileri, trigonometri gümbür gümbür gidiyor. İkinci videomuzu çektik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın, mutlu kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.